Bana zaten ulaşamaz, anca bok atıp seyreder. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsun.
Çıkalım şuradan konuşalım. Ne olur artık beni çözer misin kardeşim?
Sakın! Bak sakın bana kardeşim deme. Lan ben vicdan azabından ölüyordum lan. Birini öldürdüğümü düşünerek uyuyamadım, uyuyamadım. Sen o sırada ne yaptın?
Kardeşine kıyıyor insanlar.
Geçtik. İki telefon bir bad.
Armalı baba ben armanım. Cepte kene yok, bir yolunu bulmalı.
Anlatıyorsun, Vefa masum diyorsun.
Ben yapamam.
Bir insana böyle bir iftira atılmaz. Sizin gibi değilim. Annem babam yok arkamda. Hapse bile girebilirim Hazal. Ya yardım edeceksin.
Öleceğini bilsem de yapamam Vefa.
Gelme yanıma, sen başkasın ben başka.
Kafayı mı yedin sen?
Neredeyse. Ucundan döndüm diyelim.
Nerede duracağımı sana mı soracağım?
Gel çık tepeme rahatla hadi.
Bana bak, o elini indir, yemin ediyorum kırarım ha.
Bahane arıyorsun zaten üstüme zıplamak için.
Anlayamadım.
Diyorum ki her kavgada sırtımdasın. Seviyorsun sanırım yakın teması.
Ben seni bir severim var ya. Ne uğradığını şaşırırsın ha.
Yavrum severim sanma, bu gece benimsin yarın muamma.
You probably think this world is a dream come true, but you're wrong.
Çünkü biliyorum yakın bana adımın.
Eyvallah.
Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde.
Bu yüzden herkes bizden uzakta. Tüm sorun mahalle, ghetto ve savaş. Siktir et hayatı ölüme sataş. Gerekirse vur, niye bu telaş? Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Birimiz masumuz, birimiz suçlu.
Bakacak değiliz herhalde.
Yıldızname.
Ay neyse ne. Bana bak. Oğlu da sizin okuldaymış ha. Aynı koleje gidiyormuşsunuz.
Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde, tamamlandım diğer.
Çok eğlenceli.
Başlayacağım lan oyununa.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hayat sizin için devam ediyor değil mi? Hiç mi umurunuzda değil lan sizin?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Hazal diyorum, o gece bize yalan söyledi diyorum. Hiç merak etmiyorsun. Şu oyun kadar ilgini çekmiyor mu?
Haberin yok mu zalim, ben sen diye kalbimi mahvedip durmuşum.
Hoş geldiniz beyefendi.
<laughs> Önder hocam da gelmiş. Mutlu aile tablosu.
Saklama beni öteden beri, mumlama mumlama Hindistan. Yok bir benzeri, yakıyor gibi kalbin özlemi sen varsan.
Ignore tout du cœur, lui, c'était tout mon monde, bien plus que ça. J'espère le revoir là-bas dans l'au-delà. Aidez-moi, tous ces fonds, puisqu'il n'est plus là.
Birlik olmamız lazım. Eskisi gibi olmamız lazım. Sen, Cem,
Hazal. Ağız alışkanlığından falan söyledin herhalde.
Benlik değil, o kadar dandik değil.
Ne olsun bro? Bu ergenin boş atarlarıyla uğraşıyorum yine.
Dandini dandini dastana, Al Pacino, Tony Montana. Kal kasino kası dolu kesbara. Burada yokuz ya da pırra.
Yok. Yok ya, ne işim olur benim orada?
Oğlu da sizin okuldaymış ha? Aynı koleje gidiyormuşsunuz. Teşekkür etmek lazım.
Ben gitmiyorum. Senin de gitmene gerek yok.
Oğlum ben size can ciğer dost olun demiyorum. Ama düşman olmanın da bir alemi yok.
Got shit on me. You can touch the sky, but you ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah.